Kaybetmek yok öyle. Değerli Şanlıurfaspor As Başkanı Reşit Karataş ve değerli abilerimiz, Samsun'dan buraya kadar gelen değerli misafirlerimiz. Bir zaman. Hazır mısın? Ulan aman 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 aman.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Ahmet Kaytan sağ olsun bizleri kırmadı geldi. Ee, daire başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız ve bizim en büyük destekçimiz Şanlıurfaspor Yönetim Kurulu da hepsi aramızda. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. S T K başkanlarımız ve bir de Samsun'dan bizleri kırmayıp kardeş takımımız Samsun'dan ta buraya kadar geldiler. Bizlere şeref verdiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Az önce Mustafa Yavuz Başkanımla yukarı gelirken üç taraftar dernek başkanımızın bir arada olması, uyumlu içerisinde olması, anlaşmaları bizleri gayet memnun etmiştir. Daha önceleri bir rekabet içerisindelerdi. İster istemez bazen sorunlar oluyordu. Ama şu anda gördüğümüz kadarıyla birlik ve beraberlik içerisindeler. Bunlar bizi mutlu etmiştir. Her zaman da dediğimiz gibi Şanlıurfaspor marka bir takım, şehrin markası.
Urfaspor tek yürek oldu. Sayın Ali Çiçek, Kerim Bey de Müslüm. Bunlar bu kulübü daha iyi yerlere getireceklerine inanıyorum. Ve siz konuklarımıza da hoş geldiniz diyorum. Şanlıurfaspor Emin Başkanımız da çok gelmek istiyordu.
De bizlere davet edip de buralara kadar çağıran Ali Başkanıma ve Kerim Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Futbolun sadece bir spordan ibaret olmadığını, dostluktan, kardeşlikten de ibaret olduğunu en güzel örneğini burada zaten veriyoruz. Geçmişe dayalı zaten dostluklarımız var.
Yöneticilik yapma şerefine nail oldum. Benim için büyük bir şerefti. Tabii kimse bilmez ama bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz yıllarında Edessa Spor diye bir kulüp vardı. Onun kurucuları arasındaydım ve o dönemde Sait ellerini sallıyor, Sait biliyor, Adnan Bey biliyor.
Ahmet abi mikrofonu alabilir miyiz?
Peki. Peki gelmedi.
Bir dakika geldi başkanım.
Hayırlısı olsun.
Mikrofonu getir.
Hayırlısı olsun.
Geldi başkanım, geldi.
Evet, hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Hasret ağrımı deliyor, yaz gününde kar geliyor.